Hiç kendinize kendiniz için çalışmaktan neden korktuğunuzu sorduğunuz oldu mu? Kendileri için çalışmaya direnen insanlar genellikle özerklikle ilgili sorunlar yaşarlar ve belirsizliğe tahammül edemezler. Bu engelleri yıkmak daha müreffeh ve tatmin edici bir çalışma hayatının başlangıcı olabilir aslında. Kendiniz için çalışmak, pazarlanabilir bir beceriye sahip herkes için bir seçenektir. Bununla birlikte birçok insan uzun süredir işsiz olsalar ve serbest meslek sahibi olsalar bile onlara biraz huzur verebilir. Yerleşik bir işin parçası olmak ve bir patrona sahip olmak güvenlik ve psikolojik refah sağlıyor gibi görünüyor, değil mi? İş o kadar iyi ödeme yapmasa veya terfi fırsatları olmasa bile genellikle durum budur. Kendiniz için çalışmanın riskleri olduğu doğru olsa da bu risklerin yönetilebilir olduğu da doğrudur. Bu konu için Tony Gaskins, hayallerini inşa etmezsen birileri seni kendi hayallerini inşa etmen için işe alır demekte. Serbest mesleğe karşı bir direnç, fiili olanaklar veya sınırlamalardan çok nasıl çalıştığına ilişkin algılarla ilgili olabilir. Psikolojik ve kültürel unsurlar kendiniz için çalışmak hakkında ne düşündüğünüzü belirlemede önemli bir rol oynar. Hadi buna daha yakından bakalım. Kendiniz için çalışmanın ikilemi. Kendiniz için çalışma kararı vermek, özerklik ve istikrar arasında seçim yapmayı gerektirir. Çoğu insan işlerinde özerkliği takdir ediyor. Muhtemelen kendi kendini yönetirken en iyi işini yapabileceğine ve zamanını en iyi şekilde kullanabileceğine inanıyorsun. Programını yönetme ve önceliklerini seçme özgürlüğü de istiyorsun. Kendiniz için çalıştığınızda bu özerkliğe sahipsiniz ama bunun bir bedeli var. Serbest meslek sahipleri makul miktarda belirsizlikle yaşamak zorundadır. Sonuçta herhangi bir ticari girişimin uzun vadeli başarısını garanti etmenin bir yolu yoktur. Ayrıca ne kadar bağımsız olursanız o kadar fazla sorumluluğunuz olduğunu ve kararlarınızın o kadar önemli olduğu gerçeği de vardır. Bu son unsur insanların bağımsız çalışma arzusu üzerinde en büyük etkiye sahip olabilir. Bir başkasının kararları vermesine ve sonuçlarıyla yaşamasına izin vermek çok daha kolaydır. Belirsizliğin ağırlığından bahsetmeye bile gerek yok. Ne kadar istikrarlı görünürse görünsün, herhangi bir işletmenin başarısız olabileceğini unutmamak önemlidir. Bu büyük şirketler, uluslararası bankalar ve benzeri için geçerlidir. Pek çok insan başarılı bir şirkette müreffeh bir geleceği garanti edebilecek iyi ve istikrarlı bir iş bulmayı hayal eder. Paternalizm kokan bu fikir nüfusun sadece küçük bir kısmı için bir seçenek. Bu tür fırsatlara erişimi olanlar diğer insanlardan daha iyi olmayabilir. Oyunda birçok farklı faktör var. Zengin ailelerden gelen ve çok parayla çevrelerde dolaşan insanların iyi ve istikrarlı işler bulma olasılıkları çok daha yüksektir. Her şey kimi bildiğinizle ilgili, yetenekleriniz veya eğitiminizle ilgili değil.
İşe alma süreci de genellikle adil değildir. Örneğin bir işletme politikalarıyla örtüştüğü için genç çalışanları tercih edebilir. Aslında bazen şirketler gerçekten yetenekli insanlar aramıyor. Bu tür bir iş piyasasında da bu işi inanılmaz bir maaş ve avantajlarla bulmak muhtemelen bir seçenek değil. Bir tane bulsanız bile dünya ekonomisi istikrarsızdır. Ekonomik bir krizde işten çıkartmak işletmelerin ilk yaptığı şeylerden birisidir. Özetle tam zamanlı işler bile fazla güvenlik sağlayamaz. Tabii ki girişimci olmak belirli bir beceri seti de gerektirir. Ancak kendiniz için çalışmak için çok fazla iş uzmanlığınıza da ihtiyacınız yoktur. Girişimciler işlerini büyütmek ve genişletmek istiyor. Serbest meslek sahipleri bunu istemezler. Bunun yerine ana hedefleri geleneksel işçi-işveren ilişkisinin dışında bir geçim sağlamaktır. Bu kendi işinizi kurmanın bir yolu. Ancak ille de yeni bir şirket kurmanız gerekmez. İdeal olarak kendin için çalışmaya karar verirsin çünkü bundan zevk alırsın. Kendine inandığın için yaparsın. Başka seçeneğin olmadığı için değil. Ne yazık ki birçok insan serbest mesleği ancak her şeyden vazgeçtikten sonra keşfediyor. Bu da birisinin buna direncini açıklayabilecek başka bir şeydir. Bunu son çare olarak görüyorlar, bu da onu pek çekici göstermiyor. Bazen öğrenmenin tek yolu ateşle deneme yapmaktır. İşte o zaman ne kadar öğrenebileceğinizi, bir şeyin ne kadar keyifli olabileceğini keşfedebilirsiniz. Kendin için çalışmak da aynı. Birçok kapıyı açabilen uygun bir seçenektir. İşsizseniz ama kendiniz için çalışma fikrine direniyorsanız, korktuğunuz şey üzerine biraz daha zaman ayırın. Korku mu, ön yargı mı yoksa özgüven eksikliği mi? Belki derin bir nefes alma ve bir sıçrama yapma zamanı gelmiştir. İşte o zaman nereden nereye geldiğine baktığında gerçekten şaşırabilirsin.